Selam. Ay, gelişini yerim. Biz şimdi kahvaltıya geldik Emirgan'a. Böyle birazcık sahil havası almak adına deniz kenarından yer istiyoruz. O yüzden de bekliyoruz şimdi burada. Değil mi bebeğim?
Alo. Limitin
Mila.
Günü birazcık daha uzatayım ben. 4 gece değil de 5 gece falan yapayım. Yanına indim işte.
Aa, düştü. Bu arada Mila'nın en sevdiği oyuncak kumandası. Gerçekten her yerde güzel oyalıyor onu. <laughs> Hadi bas bakalım, oyna bakalım. Biz yine koala modunda geziyoruz. LC Waikiki'ye geldik. Mila böyle sürekli artık emeklediği için, sürekli yerlerde vesaire gezdiği için şey almayı planlıyorum. Uzun kollu alt bakıyorum ona. Ay, şortlara bak. <laughs> Ya aşkım. Çok tatlı indirim falan da var. İndirim de var burada. Ben şimdi size göstereceğim güzel şeyleri. Şöyle bir göz atalım. Hemen size de gösteriyorum. Mila da böyle minicik giyiyordu ve iki tanesi 20 lira. Bu çok iyiymiş. Tabii küçükleri kalmış sanırım. Var mı anneciğim bakalım? 6-9 küçük gelir sana, artık 9-12 giyiyorsun. Minikleri kalmış. Bakın şöyle üstleri de var.
Şunun babasını almıştım, hatırlıyor musun?
Evet.
Annesinin minik prensesi varmış.
Değerli misafirlerimiz, kadın grubundaki tüm mayo, bikini ve tesettür mayolarda geçerli bir ürün alana ikinci üründe %50 indirim fırsatı sizleri bekliyor.
Şu an görüyorum. Bakın erkekler için de çok tatlı şapkalar var. Ay şunlar harika.
Keyifli alışverişler.
Aşırı tatlı ve papyon da var bakın. Çok tatlıymış bunlar erkekler için. Biz eve geldik. Mila akşam yemeğini evde yesin diye. Şimdi akşam yemeğini yiyor Mila Hanım. <laughs> Hadi anneciğim. Oh ne güzel sürüyorsun anneciğim her yeri. Hadi ye bakalım. Arkadaşlar bu arada Mila böyle sürekli bir şeyleri eliyle yemek istiyor. Yani böyle çatal kaşık kullanarak yemek istiyor. O yüzden de böyle minik çatal ve kaşık aldım onu. Tabii kaşık daha kullanması için var. Ama çatalı kullanabileceğini düşünüyorum. İlk defa deniyorum bu arada. Çatala ben bandırdım ama anneciğim duvarlara kadar yani <laughs> sürünmez o kadar. Çatalı şimdi şey yaptım. Sadece yaladı gördüğünüz gibi deneyimi sizinle de paylaşmak istedim. Sanırım alıp eline yiyecek. Artık böyle sabit bir yerde durmak istemiyor arkadaşlar. Yani mama sandalyesinde falan zor oturtuyorum. O yüzden böyle oyun halısında yediriyorum. Oyun halısı demişken ben size sanırım bu oyun halısından bahsetmedim. <laughs> Hemen ondan da bahsedeyim sizlere. Bir haftayı geçti. Araştırıyordum zaten. Unigo'dan aldım arkadaşlar bu oyun halısını. Şöyle göstereceğim. Şöyle çift yönlü bir oyun halısı. Düştüğünde darbelere karşı vesaire koruma sağlıyor ve de bebeğinize gerçekten çok güvenli bir oyun oynama alanı yaratıyor. Şöyle hatta göstereyim. Bayağı bir büyük çünkü. Öyle küçük bir şey değil. Yani bunun içerisinde Mila böyle yemek de yiyor. Bu arada oturmayı çok sevmediği için. İstediği gibi batırıyor. Çok kolay temizleniyor zaten. Yemeğini yiyor, oyununu oynuyor. Mila da çok severek, keyif alarak oynuyor burada gerçekten. Oyun halısı hiçbir şekilde sıvıyı geçirmiyor. Yani bir şeyler dökebilir üzerine, bir şeyler damlatabilir. Hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Ve gerçekten silmesi o kadar basit ki bir nemli bezle silebiliyorsunuz, temizleyebiliyorsunuz veya ıslak mendille de temizleyebilirsiniz. Bunu atlamak istemiyorum. Mila gibi yeni yeni böyle işte ayaklanmış bir bebeğiniz varsa çok güvenli bir oyun alanı oluyor. Çünkü Mila kalkmaya çalışırken çok fazla düşüp kafasını vurduğu oldu ve böyle vurunca canı acıyınca da baktım ki onu tekrarlamamaya başladı. Ama burada düştüğünde kafasını vesaire düşmelere karşı da korunmalı olduğu için Düştüğünde vesaire de çok fazla korkmuyorum yani. Düştüğünde de herhangi bir sıkıntı yaşamıyor, bir şey olmuyor. O yüzden bayağı bir güvenli. Mila'dan biraz daha küçük bir bebeğiniz varsa böyle çitli kullanabilirsiniz arkadaşlar bunu. Mila daha biraz böyle büyüdü diye onu şey yapmak istemedim. O böyle takılıyor. Ama tabii biraz daha küçük bir bebeğiniz varsa, daha bir güvenli bir alan yaratmak istiyorsanız, yani dışına çıkmasını istemiyorsanız açıkçası çitler de alabilirsiniz. Çok sevdiğim bir şey bu ürünlerde. Hepsinde böyle İngilizce harfler yazıyor. İngilizce dil gelişimini destekliyor bebeklerinizin arkadaşlar. Ah, yedin mi anneciğim? Aferin sana. Aferin. Gerçekten bir oyun halısı ne kadar kullanışlı olabilirse fazlasıyla o kadar kullanışlı. Yani hiçbir şeye bakmayın. Tek geçerim. Gerçekten çok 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 kullanışlı ve şiddetle tavsiye ediyorum. Hadi bakalım. Anne de beslesin mi seni biraz? Evet. Batır bakalım hadi çatalını. Biraz pilav yemek ister misin mesela? Aferin sana. Ama tükürme anneciğim. Bu ara bir de bu alışkanlığımız var. Her şeye tükürüyor. Hadi al bakalım. Anneciğim. Neden istemiyorsun? Neden? <laughs> Neden? <laughs> Bunu batıracaksın buraya. Ondan sonra ağzına götüreceksin. Başka bir günden selam herkese. Mila'yı görüyorsunuz. <laughs> Mila ile birlikte biz bugün böyle biraz anne günü tarzında bir şey yapacağız. Böyle ara sıra parka vesaire çıkıyoruz. Ama bugün Luna Park'a götürmeyi düşünüyorum Mila'yı. Atlı karıncalara vesaire falan filan. Bakacağız artık nasıl olacak. Biraz böyle hep nasıl desem size... Hep böyle yakınlarda bir yerlere gidiyordum Mila'yla. İlk defa biraz uzun bir yolculuğa çıkacağız bugün birlikte. Umarım keyifli durursun anneciğim, değil mi? Aşkım. Böyle çevirdim arkadaşlar. Hem beni bu şekilde rahat görüyor. Hem de işte trafikteyken, ışıklardayken vesaire falan hemen böyle hop kafamı çevirebiliyorum. Rahatlıkla görebiliyorum ben de Mila'yı. Umarım artık bir yerlerde görüşürüz. Bunu farklı bir video yapmayacağım. Önceki videoya ekleyeceğim çünkü o kısa oldu. Çok fazla çekemedim galiba. Öyle hatırlıyorum. Öyle böyle bir şeyler. Bugün <laughs> İnşallah çekebildiğim kadar anne kız neler yapacağız bakalım. Çekmeye çalışacağım. Artık bir yerlerde görüşürüz. Biz şimdi yola çıkıyoruz.
Günaydın Milacığım. <laughs> Arkadaşlar dün Mila da ben de o kadar yorulmuşuz ki <laughs> geldiğimiz gibi pertimiz çıkıp uyuduk direkt. O yüzden ertesi güne geçtik ama artık bugün video günü ve bu videoyu burada kapatıp şu an hemen editleyip de size yüklemem gerekiyor. <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim? Keyifte misiniz? Keyifte misiniz Mila Hanım? Oyun oynadığında sadece bu matının üzerinde oynuyor. <laughs> Bayağı bir alıştı. Çok da sevdi. Annem, videoyu kapatmak ister mi Mila Hanım? Kapatmak ister misin? Şimdi kahvaltısını etti ve biraz oyun oynuyor. Uyuyacak. Uyurken de inşallah <laughs> ben videoyu editleyeceğim ve paylaşmaya çalışacağım. Öpücük atar mısın anneciğim? Öpücük. Bay bay. Nehir Mila bay bay. <laughs> Şu an pek kapanış yapma havasında değil. Sizleri seviyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs>